Evet teyze. Kunal bütün bunları Mauli için yapıyor. Çünkü hayatına devam etsin istiyor. İşan'a ısınsın istiyor. Ve bu denklemde büyük annemle senin de gözünden düştü.
Bütün bunları yapmasına ne gerek var ki?
Mişti. Mişti'nin gönlünden İşan'ın babası olması geçiyor.
Mişti ne zaman Kunal'a böyle yapmasını söylemiş?
Mişti bütün bunları Kunal'a söylemedi. Mişti bütün bunları partideki adama söyledi. Gizli bir dilek olarak. Ve o gece partideki adam aslında Kunal'dı. O zamandan beri kafasına koydu. Mişti'nin dileğini gerçekleştirecek. Bunun için elinden geleni yapıyor.
Aman tanrım. Kunal bu.
Bu yüzden bütün bunları yapıyoruz. İşan'la görüşüyoruz. Kunal İşan'a ipuçları veriyor. Mauli'nin gönlünü kazanmasını istiyor.
Ve biz de Kunal'ı ne kadar yanlış anladık. Ben onun annesiyim ama çocuğumu anlayamadım.
Bunda sizin bir suçunuz yok. Siz bütün bunları bilemezdiniz. Şu kadarını söyleyebilirim ki Kunal'a bu kadar haksızlık etmeyin. Onun geri döndükten sonra Mauli'nin hayatının böyle alt üst olacağından haberi yoktu.
Kunal'ın babasının anma törenine katılmasına izin vermedim. Farkında olmadan oğlumu ne kadar incittim ben böyle.
Teyze biliyorum. Büyük anneyle siz Kunal'a geçmiş hataları yüzünden hala kızgınsınız. Bunu anlıyorum da. Ama inanın bana, o şu anda her ne yapıyorsa sadece ve sadece Mauli'nin mutluluğu için ve başka hiçbir niyeti yok.
Kunal bütün bunları Mişti için yapıyorsa, İşan ve Mauli'yi evlendirmek için bütün bunları yapıyorsa o zaman mesele başka. Bütün bunları bana anlattığın için sağ ol. Ben Kunal'la konuşacağım. Teşekkür ederim. Yanlış anlamalarımı giderdiğin için.
Anne baksana, ne kadar güzel bir ayı. Alabilir miyiz?
Git bir tanesini beğen bakalım. Mişti?
Anne?
Mişti neredeydin sen? Ne zamandır seni arıyorum.
Anne, ben senin arkandaydım ya.
Tamam, hadi eve gidelim artık. İşan da geldi. Onunla konuşmak istemiyorum.
Babam mı? Babam nerede?
Burada Mişti ama onunla konuşmayacağım.
Nerede babam?
Şurada.
Nerede?
Şurada işte.
Hey Meg, sen geri mi döndün? Bugün işteki ilk günün değil miydi? Ne oldu, hemen sıkıldın mı yoksa ha? Anne sen... Anne ne oldu? Ama anne ne oldu? Büyük annem, büyük annem iyi mi? Mişti, Molly? Herkes iyiydi mi?
Özür dilerim.
Ne oldu?
Ben seni anlayamadım oğlum. Seni anlayacağım yerde sana el kaldırdım ben. Babanın anma törenine katılmana dahi izin vermedim ben.
Anne lütfen bak.
<laughs> Özür dilerim.
Anne lütfen. Anne lütfen ağlama. Özür de dileme lütfen. Bunda, bunda senin hiçbir suçun yok. Ben geçmişte öyle şeyler yaptım ki sonucunda bana olan güvenin derinden sarsıldı anne. Şu kadarını söyleyebilirim ki ben hiçbir zaman sizin kötülüğünüzü istemedim. Hiçbir zaman anne.
Bütün bunları Molly için yapıyormuşsun öyle mi? O çiçekler, o üstünde fotoğraf olan küre, hastane ve restoranda çıkardığın rezaletler de onun içindi değil mi? Bana neden söylemedin ki oğlum? Anlatman gerekirdi aslında.
Anne ben sadece İşan'a yardım ediyordum.
Ama Molly'nin gözünde iyice değersizleşiyorsun.
Ne gerek var oğlum? Mauli'nin gözünde bu kadar kötü bir adam olmana ne gerek var?
Anne, sen bana demiştin ki ben hayattaki yoluma devam etmiş olabilirim. Ama Mauli'ye altı yıl yetmemiş. O hala geçmişiyle savaşıyor. Hem sen, belki de sen haklısın anne. Mauli hala evliliğimizi unutabilmiş değil. Hala bir noktada benden hoşlanmıyor, hatta benden nefret ediyor, evet. Ama belki de benden nefret etmesi gerektiği kadar nefret etmiyor. Ve belki de bu yüzden İşan'la bir türlü ilerleme kaydedemiyor. Onu kabullenemiyor anne. Bir kez daha aşık olması için benden nefret etmesi gerekiyor anne.
Anne! Ne oldu?
Hadi gidelim işte. İşan burada dedim ya.
Babam nerede?
Şurada gördüğüm beyaz gömlekli adam işte. Hadi gidelim.
Baba! Üzgünüm amca. Ben sizi bir başkası sandım.
Ee, kusura bakmayın. Biz sizi başkası sandık. Hadi işte.
Ben bugüne kadar Mauli'ye acı ve sıkıntıdan başka şey vermedim. Onun gerçekten de mutlu olmasını istiyorum ben. Ve İşan dışında onu mutlu edebilecek biri olduğunu da sanmıyorum. Kendi gözlerimle gördüm anne. İşan onu çok seviyor anne.
Ve benim kızım, benim kızım Mişti'yi de çok seviyor İşan. İşan ve Molly sanki birbirleri için yaratılmış. Ve bir arada olmaları gerekiyor. Mişti de bunu istiyor.
Kunal, sen o kadar kötü değilmişsin. Ben de neler düşündüm. Ama oğlum sen ne kadar uğraşırsan uğraş, Molly İşan'la evlenmekten vazgeçti ve bu kararı değişmeyecektir.
Ne? Ama, ama neden? E, ne oldu da şimdi İşan, İşan'la evlenmekten vazgeçti? Mantıklı. Pari ile görüşmesini istememesini anlayabilirim tabii ama sen ve büyük annemle neden?
İşan'ın annesinin bu isteği sizce de biraz fazla mantıksız değil mi? Yani Molly'den istediği şey imkansız. Nasıl olabilir ki yani? Sen ve büyük annem Molly'e güç kuvvet veriyorsunuz. Molly'nin ailesisiniz. Aranızdaki bunca yıllık bağı böyle aniden nasıl koparabilirsiniz? Hem, hem Mişti ne olacak? Mişti daha küçük. Böyle aniden büyük annesiyle sizinle iletişimi nasıl kesecek? Saçmalık bu.
Molly bizi bırakıp hiçbir yere gitmeyecek. Asla gitmeyecek hem de. Bir şey daha. Molly bize bunlardan hiç bahsetmedi. O gün Bayan Sandia ile görüştüğümde bunları ona o söylemiş. Bu yüzden Molly İşan'la evlenmekten vazgeçti yani. Neden bilmiyorum ama Molly Bayan Sandia'nın haklı olduğunu düşünüyor. Bayan Sandia'nın bu sert şartlarından sonra İşan'la Molly nasıl bir araya gelecek? Bu evlilik...
Bu evlilik olacak anne. Ve bu düğün olana kadar ben rahat yüzü görmeyeceğim. İşan'ın Molly'nin hayatından bu kadar kolay çıkmasına izin veremem. Bu evlilik mutlaka gerçekleşecek. Göreceksin anne. Ben onları evlendireceğim.
İmkansız bu Kunal. Yani şimdiye kadar yaptıklarınla Molly'nin gözündeki değerini o kadar azalttın. İşan'ı o kadar iyi gösterdin. Hepsi boşa gitmeyecek mi? İşan'ın annesi büyük bir koz elde etmiş. Molly'nin onun evinin gelini olacaksa büyük annesiyle, annesiyle bağını koparması gerektiğini söylemiş. Bu, bu çok saçma. Bu şartı o asla kabul etmez. Gerçekten kördüğüm bir durum bu. Peki bu durumu nasıl çözeceğiz? Bir şeyler yapmamız gerek. Bir şeyler yapmalıyız Kunal. İşan'la bir konuşmaya ne dersin? Sen düşünmeye devam et. Ben onu buraya çağırayım.
Bu kötü bir fikir Mehek? İşan'a bir şey söyleyemeyiz. İşan'a söylersek annesinin yanına gider, onunla kavga eder. Annesi de durumu yanlış anlar tabii. Molly'nin onu durdurduğunu sanır. Mesele daha kötü bir hal alır. Ne düşünüyorsun? Eğer Molly isteseydi İşan'la annesinin arasını açamaz mıydı yani? Ona bunu söyleyemez miydi? Ama söylememiş değil mi? İşan annesini karşısına alıp onun yanına gelse bile Molly yine de onu kabullenmez.
Vay canına. Molly'yi ne kadar da iyi tanıyorsun.
Bu konuda onu çok iyi tanıyorum. Aile onun için çok önemli. Ve kendi çıkarı için ailesine asla sırtını dönmez. İşan'ın sırtını dönmesine de izin vermez. Biliyor musun, ben ailemi terk edip gittiğim zaman ailemin yanında duran sadece Molly'ydi. Gelecekte de yanlarında olacak. Kişisel çıkarla aile arasında kaldığı bir durumda ailesi her zaman kazanır.
Baba su.
Mişti'nin dileğini gerçekleştirmek zorundayım. İşan'la Molly'yi bir araya getirmem gerek. Bundan başka seçeneğim yok.
Peki Pari? Onun da senden bir isteği vardı Kunal.
İşan'ın yokluğunda Mişti çok kötü durumda Mehek. Ve ben o gün Mişti'ye bir söz verdim. İşan onun babası olacak. Eğer Mişti için İşan'la Molly'yi evlendiremezsem kalbi çok kırılacak. Yine sorunlu bir çocuğa dönüşecek. Hem zaten paraya verdiğim sözü gerçekleştirmem imkansız değil mi? Ama Mişti'ye verdiğim sözü hala tutabilirim bence. Okula girdiğim için olabilir. Ama Mişti'de değişimler var. Davranış tarzı değişiyor. Kalbinde bir umut ışığı var. Bu yüzden biraz sakinleşti. Paraya normal davranıyor, Molly'e normal davranıyor. Eğer kalbi kırılırsa psikolojik olarak paramparça olacak. Bu yüzden de sosyal davranışları değişecek. Ben de bu riski asla alamam Mehek. Bu yüzden İşan'la Molly'yi ne olursa olsun kavuşturmalıyım. Ve kızımın dileğini gerçekleştirmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.